Efendim ilk seanstayız. Beste Naz Süllü bizlerle. Beste, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Hasta yatağından kalktı geldi. Hakikaten hasta en çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Soranlar da olmuş, iyileştim Beste Hanım diye ben de şimdi gördüm sosyal medyada.
Herkes hasta.
Evet, 10 kişiden 9'u hasta, hakikaten doğru söylüyorsun.
10 kişiden 9'u hasta.
Şimdi yavaş yavaş artık yani yılı da kapatıyoruz. Yılı kapatırken önce, şimdi bugün konuşacağımız grafikler var ama şöyle genel bir 2023 değerlendirmesi ve 2024 projeksiyonu çizelim, adettendir. Çünkü bu yılın son yayını, haftaya yeni yılın yeni ilk yayınını yapacağız.
Tabii. Son yayın.
Özellikle şimdi bu yıl geneline baktığımızda tabii yine başlangıç olarak can sıkıcıydı ama böyle son çeyrek itibariyle kripto para yatırımcısının yüzü gülmeye başladı ve 2024 yılı özellikle Bitcoin başta olmak üzere kripto paraların yılı olacak dediğim ve birçok konuştuğum konu da aslında bu konuda hemfikir. Peki burada nasıl bir 2023 geçirdik? 2024 yılından neler bekliyorsun Beste?
Öncelikle 2023 yılı yine yatırımcının aslında Bitcoin'e inancını kaybetti. Hatta 40 binler olan fiyatta bile birçok yorumlara baktığımızda halen daha 16 bin, 15 bin dolar Bitcoin beklentilerinin yer aldığı bir dönem içerisindeyiz. 2023 yılının şöyle bir özelliği var. Bu yıl artık faiz artırımlarının son yılıydı. Yani dolayısıyla 2023 yılında biz faiz baskısını sonuna kadar hissettiğimiz ve dolar baskısının da yine hem kripto paralarda hem de borsa varlıklarında sonuna kadar yaşadığımız bir sene oldu. Fakat 2023 yılında özellikle büyük ekonomilerde G7 ülkelerindeki enflasyon değerlerindeki düşüşler bize artık 2024 yılı içerisinde faizlerin düşeceğini aslında söylüyor. Hatta ben bununla alakalı bir de olasılık tablosu getirdim. Sevgili yönetmenimiz,
Bir verelim. Bu sabah da ben de baktım Fed Watch'a Mart'ta %75 olasılığa çıktı.
evet.
Ben de her sabah paylaşmaya çalışıyorum. Mesela Kasım'da bu %21'di Beste. Yani Mart'ta faiz indirimi olma olasılığı %21'di, 75'e çıktı ama yani senin de buradaki aslında beklentini merak ediyorum. Mart çok erken değil mi? Bazıları çok erken diyor. Bence çok erken mesela.
Aslında değil, çünkü şundan dolayı orada yapacakları bir 25 baz puanlık aşağı yönlü bir ayarlama bir mesaj niteliğinde olur. Yani 2024 yılında ben faizleri indireceğim ve
Yani sembolik de olsa başlayabilir diyorsun.
evet, çünkü şöyle bir durumda var. Şimdi baktığımızda Amerika'daki politika faizi %5,5'ta.
Geldiğimiz noktada enflasyona baktığımızda enflasyonu %3.1'e indi. Şimdi işler tıkırında giden bir ekonominin de bu kadar fazla sıkı faiz baskısının altında bırakmak da çok doğru olmaz. Çünkü bu sefer kaş yapacağım derken göz çıkarırım derseniz enflasyonu hem %3'lerde bırakmış olursunuz. Bu sefer de büyüme rakamlarınız düşmeye başlar ki böyle bir durumda zaten dünya pandemiden sonra bir resesyon krizine ne kadar hazır ben pek emin değilim. Mesela tabloya baktığımızda tabloda biz şunu görüyoruz. Mart ayında hatta %88'e tırmanmış. Ocak ayında %16.3'lük bir faiz indirim beklentisi var ki hiçbir şekilde faiz artırım beklentisi de buraya kadar kalmamış. Yani 2024 yılı bizim 2023 yılındaki geçirdiğimiz o faiz baskısının artık esamesinin kalmadığı, daha zayıf bir dolar endeksinin olduğu, bunun hem G7 ülkelerindeki büyüme hem de gelişmekte olan bizim gibi ülkeler içinde dolar kur baskısının lokalde bir durum yaşanmazsa, TL açısından konuşmuyorum, TL'nin karşısındaki dolar açısından söylüyorum, baskısının
Ya da bir siyah kuğu, ceteris paribus, yani şu anki şartlar altında konuşuyoruz tabii ki, değil mi?
aynen öyle. Aynen öyle. Yani 2024 yılının adı faiz indirimleri senesi olacak.
Bunun da riskli varlıklara etkisini göreceğiz.
Aynen.
Sen bu noktada mesela kripto paraları riskli varlıklar kategorisinde mi sınıflandırıyorsun diye hemen sorayım.
Ben Bitcoin'i riskli varlıklar kategorisi sınırlandırmıyorum.
Yoksa güvenli liman mı sana göre?
Bana göre güvenli liman, çünkü dünyada sadece 21 milyon adet Bitcoin olacak. Ama altcoin nedir diye soracak olursan, ben Bitcoin maksimalisti bir insanım. Yani dünyadaki altcoin'lerin elinizdeki o sınırlı 21 milyon adetle sınırlı olan Bitcoin'leri almak için kullanıldığını düşünen bir analistim.
Son halvingde bu sene belki bunu da sık sık konuşacağız bu arada 2024 temamızda, değil mi?
Tabii. Sadece yani baktığımızda çıkarılmayı, madenciliğini bekleyen %8 oranında Bitcoin kaldı. Yani arzı bir yandan kısılırken bir taraftan da altcoin'lerin hani cayır cayır arttığını görüyoruz adeta. Yani ben piyasaya girdiğimde toplamda 5-6 bin tane kripto para varken şu anda 3 milyonun üzerinde kripto para var.
3 milyonun üzerinde mi?
Evet, evet.
Wow, bu rakamı bilmiyordum. Çok fazla.
Çok fazla var. Yani bu altcoin'ler elinizdeki bitcoin'leri almak için icat edilen bir varlık olarak sınıflandırıyorum.
Evet.
Belki şu anda tabii ki de para kazanıyoruz, o ayrı. Tabii ki de para kazanmak bambaşka bir şey ama
Ama kolay da para kaybedebileceğiniz bir yöntem gibi geldi 3 milyonu duyunca.
tabii yani elemek, oradaki eliminasyon çok önemli. Ama 2030 yılına geldiğimizde Elinizdeki Bitcoin'lerin değerini siz burada daha iyi anlayacaksınız. Hatta bırak 2030'u, 2025 yılının belki de ilk yarısında biz Bitcoin'i 140 bin seviyelerinde görme ihtimalimiz de söz konusu.
Hı hı. Ki bu temayı da daha önce konuşmuştuk.
Evet.
Peki senin de bir uyarın vardı. Özellikle şimdi grafiğimiz de gelecek ekranlara FTX'in iflasıyla ilgili son durumu paylaştığın bir grafik vardı. O grafiği istiyorum. Özellikle Solana pozisyonu tutan yatırımcıların dikkat etmesi gerekiyor dedin. Neden? O grafik üzerinden bir gidelim istersen.
Evet. Şimdi bu grafik daha bugün, daha doğrusu bu grafiği biliyoruz ama bugün Binance'in blog sitesinde bir yazar tarafından yayımlanan bir yazı vardı. Bu yazı da gayet haklı olarak son günlerde yaklaşık 2 haftada 2 katına çıkan, hatta üstüne çıkan Sol'ün fiyatını yakından ilgilendiren, FTX alacaklarını yakından ilgilendiren ve FTT alacaklarını yakından ilgilendiren bir tablodur bu tablo.
Hı hı.
Bu tablo bize şunu gösteriyor. Bizde diyor özellikle burada Sol en yüklü Sol pozisyonların olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Yarın FTX'in yeniden açılabilmesi için hep şu örneği verelim. Mesela Türkiye'de nasıl olur? Türkiye'de öncelikle kayyuma devredilir. Bir batık bir şirket kayyuma geçer. Kayyum ne yapar? Oranın CEO'luk görevini, müdürlük görevini, genel müdürlük görevini ele alır. Hani çalıştırır. Çalıştırmasının nedeni de şu: alacaklara alacaklarını dağıtmak için o şirketin faaliyetlerini kar amacıyla değil, borçları ödemek amacıyla çalıştırır. Daha sonrasında da ne olur? TMSF'ye devredilir. TMSF'den satışı yönlendirilir. Şimdi aynısı FTX için de geçerli. Şu anda FTX'in başında bir kayyum var ve ne yapacak? Bir şirketin varlıklarını satacak. Çünkü bu şirket artık faaliyette değil. Ve alacakları borçlarını ödeyecek. Daha sonrasında FTX'i iflas mahkemesi ne yapacak? Satışa çıkaracak ve daha sonrasında FTX satılıp yeniden açılacak. Ondan sonra FTT'nin fiyatları belki de 20 dolar ve üzerine taşınacak. Bu arada FTT şu anda 3,5 dolar seviyesinde. Onu da belirteyim. Bu tablo ise FTT alacaklarından daha çok Sol, işte mesela bakın ne var? Sol var, Bitcoin var, Ethereum var, APT var, Tether, Ripple gibi altcoin'lerin olduğunu görüyoruz. Şimdi buradaki önemli konu şu. En fazla Sol varlığı olduğu için FTX yarın bir gün satışı gündeme gelecek. Demek ki FTX'in satılması için öncelikle bu sollerin veyahut da bu varlıkların satılması gerekebilir. Çünkü bu zamana kadar şirket satmış olduğu varlıklardan yaklaşık 9 milyar dolara yakın bir varlık elde etti. Ama şöyle bir durum var. Bir de beterin beteri vardır ya, Amerika'da IRS diye bir kurum var. Onların vergi kurumları. Ve IRS her ne kadar kamu şirketi gibi gözükse de IRS aslında özel bir şirket olarak konumlandırılıyor şirket kuruluşunda. 24 milyar dolarlık FTX'e vergi borcu çıkardı Perihan.
Yani biz zar zor zaten 9 milyar dolar şirket sattıklarından para topladı dedik. Bir de 24 milyar dolar para çıktı. Tabii ki de 24'ün 24'ünü alamaz, sonuçta batık bir şirket ama bir şeyler koparacak. Şimdi yeni bir alacaklı çıktıysa o zaman bu tablodaki varlıkların da satılması gündeme gelebilir. Bu da Sol'ün 120 dolar çıkan Sol fiyatlarının aşağı doğru geri çekilmesine neden olabilir.
Böyle bir risk var diyorsun. Bir de şunu da aslında belki konuşmak lazım Solana üzerinde.
Aynen.
Ciddi de bir işlem hacmi artışı da var burada. Yani son zamanlarda biliyorsun en çok konuşulan kripto paralardan biri oldu. İşlem hacmi noktasında sürekli zaten bu haber akışları da tüm dünyada döndü ve doğal olarak herkesin de böyle Solana'ya odaklandığı bir dönemde hani yeni girecek olan varsa diyorsun, bu riski de göz önünde bulundurmak mı lazım? Oranın altını çizmen çok önemli çünkü.
Kesinlikle. Yani hatta Ethereum'un günlük işlem hacmini geçti Solana'daki işlem hacmi. Fakat şöyle bir durum da var. Şimdi az evvelki grafikte de gördüğümüz üzere oradaki Solana varlıklarına baktığımızda yaklaşık 8 milyar dolara yakın bir Solana varlığı var burada. Ve pardon 8 milyar dolar demişim. 1.2 milyar dolarlık bir Solana varlığı var burada. Şimdi baktığımızda Solana'nın günlük hacmine veyahut da piyasa değerine bu rakamı böldüğümüzde yüzde kaçına geldiğini, daha doğrusu bu rakamı piyasa değerine böldüğümüzde yüzde kaçına geldiğini görebiliriz. Şimdi tam da zaten öyle bir anda yine haberler geldi ki Bitcoin dirençte, Ethereum dirençte, Sol Fibo %78'lik direncinde, birçok altcoin direncine geldi. Hatta haftalık direncine geldi. Yine tam sene sonuna yakın Santa rallisi beklerken biz burada şunu görüyoruz. Direnç dönüşü, yani Santa batışı mı deriz artık ona? <laughs> Hani Santa, hayaller Santa, yani hayatlar gördüğünüz gibi burada gidik bir yandan.
Hayaller Santa. <laughs>
O yüzden tam da böyle direnç noktalarından gelen bir yerdeyiz. Pek iyi haberler olmadı. Yani piyasa için bir düzeltme haberi belki diyebilirim.
Peki o zaman dönelim. Burada özellikle fiyatlar üzerinde durduğun için bir rakamların üzerinden de geçelim istiyorum Beste. Bir Bitcoin tarafına bakalım. Yani dominansı noktasında zaten hani benim için burada ağırlık kesinlikle Bitcoin'de olmalı diye haftalardır söylüyorsun.
Kesinlikle öyle.
İki tane grafiğimiz var. Bir kısa biraz daha orta vadeli de bakacağız. Peki burada yok arkadaşlar, ben özellikle Bitcoin'in grafiğini istiyorum. Buradaki rakamları konuşmak için.
İki teknik grafik getirdim sana.
Evet, teknik grafiğini istiyorum.
Bu haftalık olan.
Bu haftalıkla başlayalım. Tamam, o zaman bir arkayı açalım ama Beste çünkü grafik üzerinde anlatacak, böyle çok net olmuyor.
Hem haftalık tarafından bir genel projeksiyon çizelim. Bence haftalıkta çünkü 2024 tahmini yapmak da daha kolay. Sonra daha kısa vade trade edenler için de diğer grafiğimize geçeceğiz.
Şimdi bu haftalık grafikte önce haftalıktan başlamak çok güzel oldu. Çünkü bu görmüş olduğumuz kesinlikle bütünden özeleyelim.
Genelden özele gidelim.
2020'den itibaren oluşan benim majör trend desteğimde zaten şurada 1000 dolarlık, 1500 dolarlık bir sarkma oldu ama istisnalar kaideyi bozmaz. Burası zaten artık ayının dibiydi. 2023'ün Eylül ayları, Temmuz ayları diyelim. Daha sonrasında tutunduk ve burası 34.000 seviyesinden çok güzel bir destek aldık biz burada. Ve böyle bir durumda baktığımızda artık şu anda Bitcoin'in 34.800 ile 48.600 arasında bir bant aralığında olduğunu görüyoruz. Ve şimdi kısa vadeli grafiğe eğer tekrar bir inecek bir sorun yoksa.
Bir burada hemen evet sorun var. O zaman burada 64 binleri yeniden hedefleyen 48 binin kırılımını mı izlemeli? Uzun vade için soruyor.
Çok güzel bir soru.
Bugünün konusu değil çünkü 48 binin kırılması. Daha orta vade düşünen için. Çünkü burada 50 bin üstü maliyetliler de var.
Kesinlikle çok güzel bir soru ama o kadar da orta vadeye uzamayabilir. Çünkü 8 ila 10 Ocak arasında SEC eğer ETF'leri kabul ederse ki %95 olasılıkla kabul edecek ama istatistik bilenler çok iyi bilir.
Edecek diyorsun.
O %5'lik bir kuyruk riski bile
Ah o sapmalar yok mu diyorsun?
normal dağılım distribution'da onlar da aslında anlamlı birer risktir.
<laughs>
Ama neticede %95 olasılıkla eğer ETF'lerin kabul olması bekliyorsa biz Ocak sonunda 48.000 ila 53.000 aralığında test etme ihtimalimiz var. Çünkü Ocak sonu bitimli opsiyonlarda 50.000, Şubat sonu opsiyonlarda ise 60.000 betini koyan yatırımcılar var bir yandan da. Yani o kadar uzak vadeye gitmeyebilir. Biz şurayı çok, hani buraya kadar evet ite kaka geldik ama şurasını çok uzun vadeye yaymayabiliriz.
Ve burada peki alımı kaçıranlar için, ya Beste Hanım ben alımı kaçırdım, o zaman şu sarı trende bir daha gelmesini bekleyeyim demek mantıklı bir senaryo mu?
O iş şimdi şöyle, o işin treni kaçmış olabilir ama tabii bu FUD'lar gelirse bizim burayı test etme ihtimalimiz 35.000 sonuçta.
Tren kaçtı mı diyorsun?
Ama ben şunu söylüyorum. Çok böyle hani bir balina trader değilseniz, algoritmik trade yapmıyorsanız burada sizin işiniz buradaki şeyler değil. Yani dipler tepeler değil. Yani burada çarpı 100 kaldıraçla işlem açmıyorsanız sizin buradaki işiniz dip tepe değil.
Yani dibi sıyırmanın bir anlamı yok, biraz daha yukarıdaki marja odaklanmak lazım diyorsun değil mi?
Yok. Tabii. Yani burada milyon dolarlık alış yapmıyorsanız, keşke yapsanız, milyon dolarlık alış yapmıyorsanız burada 34 bin ila 37 bin arasındaki maliyetlenmenin Bir ay sonra eğer 50 bin lira geleceğini düşünürsek çok da bir anlamı yok. O nedenle buralarda en güzel konu ki senin izleyicilerin bu terimleri çok iyi bilecektir, paçal yapmak.
Onlar ezberlediler artık, evet.
Yani aynen öyle.
Hı hı. Paçal yapmak burada mantıklı olabilir diyorsun.
Paçal yapmak burada mantıklı. Özellikle 42.500'ün aşağısından başlamak üzere, örnek veriyorum 100 liralık Bitcoin mi alacaksınız? Bu arada Bitcoin 34.000 dolar da olabilir ama sizler 100 dolarlık, 100 liralık da Bitcoin alabilirsiniz. Bunun bir sınırı yok.
Mikrolot gibi düşünün, evet, ve belki eski FX'çiler de bunu bilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
FX piyasasında işlem yapanlar da burada çok işlem yaptığı için özellikle anlayacakları dilden söyleyelim belki. Yani benim bu kadar param yok, bir Bitcoin almak zorunda değilsiniz tabii ki.
Aynen öyle.
Peki o zaman şimdi geçelim mi o halde kısa vadeli grafiğimiz bu ana projeksiyondu.
Geçelim lütfen.
Döndük şimdi kısa vadeli grafiğimiz bize ne diyor, oraya bakacağız.
Şimdi bu bizim 4 saatlik grafiğimiz ve 4 saatlik grafikte biz şunu görüyoruz. Şu kesikli çizgiler Bitcoin'deki günlük periyotta çizmiş olduğum kanal seviyeleri. Şu sarı ise bizim daha öncesinde daha geniş bir kanalımız vardı. Bitcoin bu kanalın üstüne çıkmıştı. Dolayısıyla burası da eski kanalımız. Ve bu seviyeye denk gelen yerde 42.700. Biz şu anda 42.700'ü aşağıya sarkıtmaya başladık. Ve burası 41.900'den geçiyor. Eğer olur da burada ikili bir tepe söz konusu olursa bunun da yeri 40.500. İşte bizim bu birkaç gün bu Binance haberi dahil bunları takip etmemiz gerekiyor. 40.500 seviyesi kırıldığı takdirde burada her zaman biraz nakitle beklemek lazım. Buralardan da alım yapmak lazım ama nakitte de beklemek lazım. Çünkü nakitte beklersek 40.500 ila 38.000 aralığından da Bitcoin'i burada yakalama fırsatı elde edebiliriz. Ama bu kesin değil çünkü bir piyasada bir haber var. Hani derler ya, şimdi hani boş vermişim çift tepesine. Piyasada ETF haberi var. Yani temelin, evet, temelin desteklediği şeylere teknik bakılır.
Temel bir hikaye var daha doğrusu.
Şu an temelde bize diyor ki majör trendimiz yükseliş yönünde ve teknik analizin en önemli kuralı nedir? Trend is my friend. Trend benim arkadaşımdır. O yüzden burada böyle bir temel hikaye varken çift tepelere de ben çok güvenemiyorum. Ha olur da dediğim gibi şu bölgelerden 42.500'ler ve aşağısından biraz biraz Bitcoin alıp ondan sonra risk edebiliyorsanız, şansa bırakabiliyorsanız ondan sonra biraz nakitle de 38.000, 39.000 bölgelerinden alabilirsiniz. Ama kesin ve gördüğümüz şey şu, Bitcoin şu anda yükseliş trendinde.
Hı hı. Yani 38, ben şimdi Bitcoin almak istiyorum, 38 bine gelince alayım derken bunun 45 bini kırıp gittiğini de görebilir ve arkasından bakabilirsiniz diyorsun aslında. Yani bu riski almayın.
Aynen öyle.
Hı hı.
Ama sorun milyon dolarlık alış yapmayacaksınız.
Milyon dolarlık alış yapmayacaksınız diye altını çiziyorum.
Ama sorun şu ki bizim burada sana getirmiş olduğum iki tane de zincir üstü veri var.
Hı hı. O verileri de verelim mi hemen arkasına o zaman? Daha açıklayıcı olur mu?
Lütfen.
Hı hı.
Öncelikle Bitcoin'in borsalara giriş çıkışından Yo, stablecoin'den başlayalım rica edeceğim.
Evet, stable coin'leri, all stable coins yazan grafiği rica edeceğim.
Bir diğeri lütfen.
Bir diğeri.
Şimdi şöyle düşünelim. Mesela Perihan, senin borsadaki cüzdanında Bitcoin var. Sen Bitcoin alım satım işlemi yaptığında, Bitcoin'i sattığında geriye ne çıkar? Tether çıkar, Circle çıkar. Yani stable coin'in çıkar. Şimdi diğer grafiğimizde
Bekliyorum. Ben de veriyor arkadaşlarım galiba.
Şimdi biz şunu görüyoruz. Bu grafik bize şunu gösteriyor. Şimdi sonlara geldiğimizde şu uçlara, son günlerde borsalardaki stablecoin miktarında artış var. Stablecoin niye artar? Bir, ya borsalara yatırımcılar stablecoin, yani para gönderip stablecoin almışlardır. Çünkü kripto para almak için bekliyorlardır.
Bekliyorlardır.
Ya da işte dedim ya, Bitcoin'i satmışsındır. Sattığın Bitcoin karşılığında ortaya stablecoin çıkmıştır. O da senin cüzdanındaki kripto para stablecoin arasındaki oranı stablecoin yönüne arttırmıştır. Dolayısıyla bu grafikte bizim gördüğümüz şu. Borsalardaki stablecoin miktarı artıyor. Neden? Şimdi diğer grafiğe geçelim.
Şimdi neden? İnsanlar kripto para sattığı için mi, kripto para almak için para yatırdığı için mi onu göreceğiz.
Para gönderen.
Şimdi az önce verdiğiniz grafiği verebilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Teşekkür ederim. Şimdi buraya baktığımızda son günlerde buradaki yeşil barlar yatırımcının borsadaki, daha doğrusu borsalara Bitcoin soktuğunu gösteriyor. Bu ne demek? Aslında almak için zaten Bitcoin siz göndermezsiniz borsalara. Siz Bitcoin'i borsalara ya stake etmek için gönderirsiniz ya da satmak için gönderirsiniz. Çok büyük ihtimalle bunların satmak için gönderildiğini görüyoruz ve şuradaki Bitcoin girişlerinden kaynaklı Bitcoin bozdurmuş olacaklar ki biz bir önceki grafikte de stablecoin'lerin borsadaki miktarının arttığını görüyoruz. Bu da piyasaya şunu gösteriyor. Ben çok yordum bugün ama kısa vadeli Bitcoin grafiğini tekrardan buraya getirirsek.
Verelim, bence çok anlaşılır olacak. Çok önemli bir noktaya değindin çünkü. Kısa vadeli Bitcoin grafiğini verelim. İşte bu da teknikte bu veriyi bu durumda destekliyor oluyor.
Aynen öyle. Şimdi bizim ana yönümüz ETF'ler bazında yükseliş tarafında olabilir ama teknik zincir üstü veriler ve bu FTX varlıklarındaki Bitcoin, Sol satışları da bize burada ufak bir kısa vadeli ufak bir 42.500'ün aşağısına sarkma ihtimalinin olduğunu gösteriyor.
Yukarı.
O yüzden siz yine de 42.500'ün aşağısından ufak ufak Bitcoin almakta yarar var.
Kademeli.
Kademeli.
Ama 42.500'ün aşağısına da indiği zaman şu bölgem benim 38.500'lere denk geliyor. Orası da Bitcoin'deki ufak bir düzeltmenin yeri olabilir sanki diyor.
Kenarda bekleyen varsa, sevgili Beste'nin dediği gibi paçal yapmak isteyen varsa sonuçta bu da bir fırsat diyorsun.
Evet.
Şimdi çok az bir vaktimiz kaldı ama Ethereum konuşacak kadar var tabii ki. Ethereum'da da önemli bir teknik oluşum var.
Evet.
Ethereum'un grafiğini rica edeceğim şimdi arkadaşlardan. Aslında şu an piyasada yaşananları senin Bitcoin'de özetlediğin durumu Ethereum'da teyit ediyor gibi. Ne dersin Beste, teknik anlamda tabii.
Kesinlikle öyle. Sen zaten direkt yakaladın, hatta hedefi çizmişsindir zaten nereye gelip.
<laughs> Çizdim çizdim.
Cetvel çıkarmışsındır gözünde.
<laughs> Aynen.
Şimdi bizim gördüğümüz şu. Şu kırmızı...
Sarıyı aşağıya kırmasın yeter.
Ha, yani evet, orası bizim <laughs> artık son tampon bölgemiz. Şimdi şu kırmızıyı çizmemin nedeni, birincisi zaten ufak bir trend oluşturmuş ama şöyle bir durum var. Biz son günlerde şu 2300'ün üzerinde yaşadığımız tepe seviyelerini koruyamamışız. Hatta burayı aşamamışız ve hacim de düşüşü söz konusu. Alış hacminin mesela bak şuradaki alış hacmiyle, şöyle görüyor, evet görülüyor. Şuradaki alış hacmiyle buradaki alış hacminin arasında fark var. Hatta gözümüzle şöyle hacimden de çizmeye baksak biz düşen trend var.
Orada da bir düşen trend var aynen.
Zaten buralardaki çift tepeler, omuz baş omuzlar, ne bileyim tobolar, bunlardan ziyade teknik analizin en temel noktası hacimdir. Hacim bize her şeyi anlatır. Ve biz şu anda ne görüyoruz? Biz şu anda 2250 seviyesinden aşağıya inen Ethereum'un bu esnada 2150 seviyelerine kadar gelebileceğini, hatta burayı sarkıtması halinde 2030 seviyelerine kadar da düşebileceğini görüyoruz Bitcoin'de. Ay pardon, Ethereum'da.
Ethereum'da.
Ve birçok altcoin'e de baktığımızda dediğim gibi altcoin'lerin şu anda haftalık dirençlerinde, haftalık trend kırılımlarında olduğunu görüyoruz. Yani piyasanın geneli şu anda direnç seviyesinde. Bitcoin'in de zincir üstü verilerine baktığımızda, stablecoin miktarlarına baktığımızda, işte FTX haberlerine baktığımızda bizler burada ufak bir düzeltme ihtimalini gözetebiliriz. Fakat bunu satış için kullanmak riskli. Çünkü genel trendde alım yönünde olduğumuz için bu düşüşleri alım yönünde kullanmalıyız.
Yani bu durumda herkes satal yapamayabilir diyorsun.
Hayır.
Bu almak için mantıklı. Aa, ama hadi ben buradan satayım o zaman bunu geri 2000 dolardan yerine koyarım diyenler için de riskli. Doğru mu?
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani burada hani 3'e 5'e bakmadan para kazanmak istiyorsanız kısa vadeli para kazanmak şu anda sizi bayağı bir ekran karşısına oturtturur. Hatta kaldıraçlı işlem yapmak zorunda kalırsınız satış için. Ufak bir dönüşte burası sizi hani böyle adeta sersem eder. O yüzden bu düşüşleri alım için değerlendirmek şu anda daha mantıklı olacak. Çünkü genel trend alım yönünde.
Beste, çok teşekkür ediyorum. Yönetmenim de vaktimiz bitti diyor ama hakikaten yeni yıla harika da bir hazırlık yapmış olduk sayende. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Haftaya Salı günü 2024 yılının ilk yayında görüşmek üzere o zaman.
O zaman seneye <laughs> görüşürüz.
<laughs> Seneye görüşürüz diye iğrenç bir espri yapmayacağım diyorsun ama yaptık vallahi oldu.
Yapmayacağım.
<laughs> Efendim sevgili Beste Naz Süllü ile birlikte haftaya Salı günü dediğimiz gibi tabii 2024 yılının ilk yayınında yine sizlerle olacağız. 2024 temamızı konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.